Şimdi bir bayimizden veya çiftçimizden almış olduğumuz bir çeki bir firmaya nasıl vereceğimizi anlatayım. Öncelikle çek işlemleriyle başlayayım. Her bir çek veya senet bir bordroyla, yani bir nakit tahsilat veya e, nakit ödeme gibi bir makbuzla işleme alınıyor. Makbuzlar çek ve senet kısmından giriyor. Çek ve senet hareketlerde bakın bordrolar var. Her bir tahsilat ödeme bordrosunda şu başlıkları bulabilirim. Çek giriş, çek çıkış gibi. Ben önce bir çek girişi yapayım. Sağ tıkladım, ekle dedim. Hangi carimden bu çeki aldıysam onu belirtiyor. İşte e, örnek çiftçimden aldım. Bu çiftçimden sağ tıklayıp, şu aşağıda sağ tıklayıp bir müşteri çeki geldi. Örnek çiftçim bana bir tane çek verdi. Çekimin vadesi işte diyelim ki otuz Eylül iki bin on sekiz olsun. Diğer bilgileri doldurmak size kalmış. Örnek çiftçim işte diyelim ki dört bin beş yüz elli altı ne oldu? Çeki bana verdi. Eğer kendi çeki ise örnek çiftçi, kendi çeki değilse e, X isimli e, cari diyeyim, herhangi bir e, carinin ismiyle düzenlenmiş bir çek var. Onu yazıyor. İşte tutar bilgisini yazıyorum. bin beş yüz. Şurada bankası, banka adını yazıyor. Banka adı Ziraat Bankası olsun. Şube numarası, banka numarası. İşte diyelim ki bin iki yüz elli altı nolu şubenin işte yedi bin beş yüz elli iki nolu hesabı olsun. Hesap numarasını yazıyorum. Ve kaydettim. Burada eğer ki birden fazla çek varsa e, onları da yine sağ tıklayıp müşteri çekiyle ekleyebilirim. Ya da e, bu çeki sıra çek senet üretle iki tane daha üret, işte, e, on gün arayla gibi oluşturabilirim. Bakın oluştu. Oluşan üç tane çekimin ortalama vadesini sistem otomatik olarak hesaplayacaktı. on Ekim. Rakamlarım aynı olduğu için on Ekim tuttu. Ama eğer ki rakamın bir tanesi farklı olsaydı sistem ağırlıklı olarak rakamın olduğu tarafa doğru kayacaktı. Diyelim ki şu çek dört bin olsun. on Ekim yerine e, bu sefer bu rakamın dört bin olanın üzerine doğru kayacaktı. on dört Ekim'e geldi. Kaydet diyerek de çekimi aldım. Bu çeki firmaya çıkacağım. Çek çıkış yaptım. Çek çıkış cari hesaba sağ tıkladım. Ekle dedim. Hangi firmaya çıkacaksam cari hesaptan seçiyorum. Az önceki firmama, deneme firmasına çekeyim. Şey, çeki çıkayım. Sağ tıkladım. Kendi çekim mi? Yok, hayır. Ciro yapacağım. Cirolayacağım bir çeki. Cirolayabileceğim çekler buraya geldi. Bu listeden çeklerimi seçiyorum. Seçtim. Bakın iki çek seçtim. bin beş yüz ve dört bin. Sistem otomatik olarak bana vadesini de gösterdi. Bu iki çekin ortalama vadesini on beş Ekim'miş. Aktar dedim ve kaydettim.